Merhaba arkadaşlar, merhabalar. Evet, 11 tane soru hazırladım. Üçüncü videomuz daha önceki çıkmış sorulardan aldım. Hemen başlayalım arkadaşlar. Nasılız, nasıl gidiyor çalışmalarımız? Ben o sırada bu soruyu bir taşıyayım. Üstünde oynama yapmayı seviyorum biliyorsunuz. Soruların üzerinde bu haliyle orijinal halini bozmak istemiyorum. Sorunun orijinal halini görün istiyorum. Evet, bölü 1 bölü 12 yazmadım. Şimdi 1 bölü 12, bakın gördünüz mü, bölü var. Bu içerideki parantezden bağımsız değil mi? Hiçbir işlem yapmayacağız. İçerideki parantezden bağımsız. Ben bunu çarpma yapıp 12 bölü 1 yazsam olur mu? Gayet güzel olur. Madem o kadar yazdık, düzeltelim. Şurada payda eşitleyelim arkadaşlar. Şurada payda eşitleyelim. Parantez içini bir daha yazalım arkadaşlar. Şurayı köşeliği açtım. 3 duruyor. Payda eşitlediğimde ortak payda da yazma alışkanlığını kazanın ki hata yapmayalım. Artı yukarıyı da payda eşitledim. 3 eksi 4 bölü 4. Yerlerini değiştirmeyin. Çarptığınız yere yazın arkadaşlar. 12'mizi de dışarıda çarpı olarak bıraktık. Şimdi bulduğumuz değerleri yerleştirelim bir yerine. 3 bölü 1 bölü 4 oldu. Artı yukarısı eksi 1 bölü 4 ve aşağısı 3 haline geldi. Çarpı bir de 12'miz var. Birinci kesirde arkadaşlar birinciyi aynen, ikinciyi ters çevirip çarpsam 3 çarpı 1 bölü 4 ters çevrildi. 4 bölü 1 yazdım. 1'i de yazmayayım. Dikkat edin arkadaşlar, yukarıdaki eksiyle kesirin önündeki eksi artıyı çarparak tek bir işaret yazacağım. Yani artı ile eksinin çarpımı eksi diyeceğim. Birinci kesri aynen ve ikinci kesri ters çevirip çarpacağım. Çarpma öncelikli, parantez içindeki çarpmalarımızı bir yapalım arkadaşlar. Burası ne oldu? 12 eksi 1 bölü 4 ile 1 bölü 3'ü de çarptım. Burası da 1 bölü 12 oldu. Payda eşitlemeye kalkmayın arkadaşlar. Dışarıdaki 12 ile dağıtacağım ben bu ifadeyi. Evet, dağıttığım an gördüğünüz gibi 144 eksi arkadaşlar 1 bölü 12 çarpı 12 haline kaldı. Bu 12'ler gitti. Orada 1 kaldığını da lütfen unutmayın. Hemen 144'e yönelmeyin. Yanıtımız 144 eksi 1'den 143 olarak buluyoruz ve bu da D şıkkında. Evet, geçtik ikinci sorumuza. Bir rasyonel sayı ve ondalıklı sayı. Ben bu soru tipinde ne yapıyordum arkadaşlar? Virgül tamamlamayı tercih ediyordum. Sizler bu ifadeyi 23 bölü 10 yazıyorsunuz. Sorunuzu uzatmaktan başka bir işe yaramıyor. Orada virgül var mı arada?
Var galiba. Çok küçük yapmışım. Evet, 0,1. Ne yapıyorum? Virgülden sonraki basamakları sayıyorum. Bakın 2 tane burada. Burada bir tane. Burayı da 0 ile 2'ye tamamlıyorum. Virgülden sonra bir tane ve bir tane. Virgülleri atarak kalan sayıları arkadaşlar yazıyorum. Ne kaldı elimde? Yukarıda 230, aşağıda 23 kaldı. Artı sağ tarafta yukarıda 23 kaldı, aşağıda 1 kaldı. Ben 23 ile 230'u sadeleştireyim. 23'e böldüm 1, 23'e böldüm 10. Paydadaki birlerimizin anlamı yok. Yani yanıtımız 10 artı 23'ten biz 33 olarak bulduk ve B şıkkını işaretledik. Geçtik 3. sorumuza. Yine bir ondalıklı kesir arkadaşlar. Bakalım şu virgül tamamlamayı rahat gösterebilmek için yine bu soruyu taşıyorum arkadaşlar. Lütfen onları 1 bölü 10, işte 1 bölü 100 yazmayın. Bu yöntemin daha kolay ve daha kısa olduğunu gördüğünüz ve alıştığınız zaman büyük bir avantaj yaşarsınız bu soru tiplerinde. Bir dakika, sıfırları sayarsam 3 tane çok küçük kopyala yapıştır yapmışım. Bakayım biraz büyütebiliyor muyum? Şuradan mı? Evet, birazcık büyütsem. Çok küçük kalmış. Evet. Şöyle daha güzel. Hadi bakalım. Virgüllerimizi sayalım mı arkadaşlar? Virgülden sonra 2 basamak. Burada gördüğünüz gibi 1 ve 0 ile tamamladım ve virgülleri attım. Virgülden sonra 3 tane görüyorum. Burada 2 tane görüyorum. Burayı da 3'e tamamladım ve virgüllerimi attım. Virgülden sonra görüyorum 4 tane. Burada 3 tane. Bunu da 0 ile 4'e tamamlayıp attım arkadaşlar. Evet. İlk kesrimizde 10 bölü 1 mi kaldı? 10 bölü 1 kaldı. Tamam. İkinci kesrimizde virgülleri attığım an yukarıda 10 aşağıda 1 kaldı. Tamam. Eksi. Üçüncü kesrimiz arkadaşlar yukarıda 10 aşağıda 1 kaldı. Artı 10 eksi 10 birbirini götürdü ve yanıtı 10 olarak biz bitirdik. Hangi şıkta? C şıkkında bizi bekliyor. Evet, geçtik bir sonraki sorumuza. Dördüncü sorumuz. Bakalım. Parantez içi öncelikle değil mi arkadaşlar? Şu parantez içini önce yapacağım. Yani 1 bölü 2 ile 1 bölü 3'ü birbirinden çıkartacağım. Bulduğum yanıtı 1 bölü 4 ile çarpacağım ve en son 5 bölü 6'ya böleceğim. Peki bu parantezden bağımsızsa ben bunu yine çarpma yapıp ters çevirsem olur mu? Aynen öyle. Haydi bakalım bu parantez içini yapalım önce. Payda eşitleyelim ve ortak payda da yazarak yapalım arkadaşlar. Burası 3 eksi 2 bölü 6 çarpı 1 bölü 4 Ve dışarıda çarpı 6 bölü 5 var. Hepsinin arasında çarpma olduğuma göre bu parantezlerin hiçbir anlamı yok değil mi arkadaşlar? 1 bölü 6 çarpı 1 bölü 4 ve çarpı 6 bölü 5 haline geldi. Ben 6'ları atsam sadeleştirdim. Bakın karşılıklı da çarptım. 1 bölü 20'yi A şıkkında bulup işaretledim. Geçtik 5. sorumuza. Güzel bir soru arkadaşlar. 2003 yılında sorulmuş. Şu soruyu bir alayım arkadaşlar. Sorunun üzerinde oynama yapacağım. A kesri, B kesri ve 11 bölü 4 demiş. Demiş ki sıralanmasında birbirini izleyen sayılar arasındaki farklar eşitmiş. Evet arkadaşlar, diziler aritmatik dizi demek değil mi? Değil midir? Aralarındaki farkın eşit olduğunu söylüyorsa bu bir aritmatik dizidir. Aritmatik diziden de çözebiliriz arkadaşlar biz. Ama şurada 2 ile genişletelim. Gerekirse ikinci bir çözüm daha yaparız arkadaşlar. Evet, burası 2 bölü 4 oldu. Burası A, burası B ve burası da 11 bölü 4. Bana diyor ki aralarındaki fark eşit. Peki 11 bölü 4 ile 2 bölü 4 arasında kaç sayı var bakalım mı? 11'den 2'yi çıkartırsam burada 9 sayı mı var? 9 sayı. 2'ye bölmeyeceğim arkadaşlar. Dikkat edin. Kaç bölük var? Şöyle göstereyim onu da. 2 bölü 4'ten A'ya gidiyorum. A'dan B'ye gidiyorum. B'den 11 bölü 4'e gidiyorum. Bakın 3 bölük var. Değil mi? 3 parçaya bölmem gerekiyor. Demek ki ben bunu 3'e bölersem her bir arasındaki artışın 3 birim olması mı gerekiyor? Aynen öyle. Demek ki buna 3 bölü 4 eklersem A'yı bulmuş olur muyum? A'yı ne bulurum? 5 bölü 4 olarak buldum. Buna da 3 bölü 4 eklersem o zaman ben B'yi mi bulmuş olurum? 8 bölü 4 bulurum. Ona da 3 bölü 4 eklersem bakın 11 bölü 4'e ulaşmış oluyorum. Tamam, A'yı ve B'yi bulduğuma göre bunları toplarsam arkadaşlar 13 bölü 4 olarak ben D şıkkını işaretlerim. İsterseniz bunu tabii ki aritmatik dizilerden giderek de yapabilirsiniz arkadaşlar. Geçtim bir sonraki sorumuza. Evet, konu anlatımında yapmıştık. Bazen parantezleri kaldırıyorduk. Parantez hakkı öncelikli ama sağında solunda çarpma yoksa ve bir artı kazanacağımızı düşünüyorsak biz bu parantezleri kaldırıyorduk. Bakın kaldırıyorum.
Yukarıdaki parantezin önünde eksi var. Yalnızca dikkatli olmamız gereken şey o eksi. İçerideki sayının işaretlerini değiştireceğimi unutmayacağım ve devam ettim. Aynı şeyi aşağıda da yapacağım. Ben o parantezleri kaldıracağım arkadaşlar. Yalnız parantezin önündeki eksiye dikkat edeceksiniz. Burası da yukarıda artı 3 eksi 3 birbirini götürdü. Aşağıda artı 9 eksi 9 birbirini götürdü. Yukarısı 2 bölü 3 mü arkadaşlar? Aynen öyle. Aşağısı 2 bölü 9 mu? Orası da tamam. O zaman ben birinci kesrimi aynen yazayım. İkinci kesri de ters çevirip çarpsam, ikileri götürsem, 9'la da 3'ü sadeleştirirsem yanıtı 3 olarak bulurum. Onu da A şıkkında işaretlerim. Geçtik 7. soruya. Konu anlatımında buna benzer bir soru yapmıştım. Hatırlayan var mı bilmiyorum arkadaşlar. Bakın şimdi nereden neler çıkacak karşımıza. Biz iki kare farkını rasyonel sayıların içinde çok görüyoruz. Bunu lütfen unutmayın arkadaşlarım. Soru içinde sormayı ama rasyonel sayıların içinde sormayı seviyorlar. Gördünüz mü arkadaşlar? İki kare farkının açılmış hali mi? Nasıl çarpıyoruz biz bunları? 1 ile 1'i çarpıyoruz. İşaretli işareti çarpıyoruz. 1 bölü 3 ile 1 bölü 3'ü çarpıyoruz. O zaman bu parantezin içi 1 eksi 1 bölü 9 haline geldi mi? Bunun artılısı da yanında değil mi arkadaşlar? Aynı şeyi bu ikisi için de yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Yapalım. 1 ile 1'i çarptık. Artı ile eksiyi çarptık. 1 bölü 9 ile 1 bölü 9'u çarptık. Ve buradan da 1 eksi 1 bölü 81 halinde yazdık. Bakın benim bana sorduğu ifadeye benzedi mi? Benzedi. Peki 81 nedir? 3'ün 4. kuvveti değil mi? K'yı buldum demektir. 4 olarak işaretliyorum. Geçtim 8. soruya. Basit bir işlem. Bir 3 kağıdı var mı? Yok arkadaşlar. Varmış gibi bir anda gördüm ama yok. Bakalım bu parantez içlerini, işlemlerini yapacağız. Tabii ki en hızlı şekilde yapmamız gerekiyor ki bir sonraki soruya bakabilelim arkadaşlar. Sınavda biliyorsunuz zaman çok hızlı akıp gidiyor. Deneme sınavlarında öyle değil ama gerçek sınavda bir bakıyorsunuz ki bir anda bir saatiniz geçmiş oluyor arkadaşlar. Haydi bakalım. Yukarıda payda eşitleyelim. Çarpalım. Evet, yukarıda payda eşitledim ve her birinde payda eşitleyeceğimi gösterdim. Haydi yazalım mı o zaman? 2 eksi 1 bölü 2 mi? Çarpı yukarısı 4 eksi 1 bölü 4 aşağısı arkadaşlar 2 artı 1 bölü 2. Bunları hızlı yaptığınızı biliyorum. Yapamayanlar için gösteriyorum arkadaşlar. 4 artı 1 bölü 4. Yukarıyı yazdık arkadaşlar. 1 bölü 2 çarpı 3 bölü 4.
Ve aşağısı da 3 bölü 2 çarpı 5 bölü 4. İsterseniz bu haliyle sadeleştirme yapabilir miyiz? Yaparız. Paydadaki 2 aşağıdaki paydadaki 2'yi götürür mü? Götürdü. Yukarıdaki paydadaki 4 aşağıdaki paydadaki 4'ü götürdü mü? Aynen öyle. Yukarıda paya ait 3 var. Aşağıda paya ait bir 3 var. Götürdü. Elimde ne kaldı arkadaşlar? Yukarıda 1, aşağıda 5 kaldı ve ben 1 bölü 5'i işaretledim. Geçtim 9. soruya. Bir devirli sayı arkadaşlar. Hikaye kısmını geçin. A'ya demiş ki 0,2 2 devreden biz bunu hızlı olarak nasıl yazıyorduk? 2 bölü 9 yazıyorduk arkadaşlar. Bunu kökün içine koy demiş. Kökün içine koydum 2 bölü 9'u ve biz bu kökü hem paya hem paydaya ayırabiliyorduk. Demek ki 9 kökten çıkmıyor. Pardon, kök 2 kökten çıkmıyor. 9 kökten 3 olarak çıkıyor. Yani kök 2 bölü 3'ü işaretliyorum. Şunu hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? 0,77 devreden 7 bölü 9'du. 0,33 devreden 3 bölü 9. 0,A A devreden A bölü 9 şeklinde yazıyoruz. Bunu da unutmayın arkadaşlar. 10. sorumuza geçtik. Bir oynama yapmışım. Demek ki cümle düşükmüş. A bölü 10 sayısı B bölü 100 sayısının kaç katıdır diye sorduğunuzda hep hata yapıyorsunuz. Şöyle düşünsenize arkadaşlar, 10 sayısı 2'nin kaç katıdır diye sorduğumda siz direkt 5 diyorsunuz. Peki nasıl 5 diyoruz? Aklınızdan onu 2'ye bölüyorsunuz. O zaman ben de burada aynı şeyi yapacağım. A bölü 10 sayısı B bölü 100 sayısının kaç katıdır dediği zaman ben de bu ifadeyi birbirine böleceğim. Evet, A bölü 10 aynen dursun. 100 bölü B olarak da yazalım ve çarpalım. Çarpmada sadeleştirmemiz varsa yapalım. 10A yukarıda kaldı, B aşağıda kaldı. 10A bölü B. En ufak bir hata yaparsanız buradaki tüm şıkları da bulabileceğinizi sizler biliyorsunuz arkadaşlar. Geldik 11. soru. LYS sorusuymuş. Hayret bir şey. Çok basit bir LYS sorusu. 2011'de sorulmuş 0,2. Şu içeriği yazalım arkadaşlar. Peki içeriği 25 bölü 100 olarak yazsam bir daha uğraşmasak orada. Haydi bakalım 25 bölü 100 yazdık. Üzerinde de eksi ikinci kuvveti. Burada bir virgül tamamladım. Şurayı tamamladım arkadaşlar. Virgüllerini attım. Buranın neye eşit olduğunu biliyorum. 30 bölü 2 olduğunu biliyorum. Tamam, virgülleri attıktan sonra. Peki 25 bölü 100'ü sadeleştirsem, 25'e bölsem 1, 25'e bölsem 4 desem, burayı da şöyle yazsam 1 bölü 4'ün eksi ikinci kuvveti. Tamam.
Buraya kadar tamam. 2 ile sadeleştirdim burada. 15 kaldı. 15 eksi 1 bölü 4'ün eksi ikinci kuvveti ne demektir arkadaşlar? 1 bölü 4'ün karesini alın. Sonra da ters çevirin. 1 bölü 4'ün karesini aldım. 1 bölü 16. Ters çevirdim ve 16 olarak yazdım. Eksi 1 olarak buldum. 3 saniyelik sorulardan biriydi. Evet, 11 tane soru almışım. Diğer soru tiplerine de bakacağım. Yine önümüzdeki videoda daha önce çıkmış olan sorulardan rasyonel sayılarla ilgili olanları koymaya çalışacağım. Sevgiyle kalın arkadaşlar. Biraz kısa bir video oldu. Mutlu olduğunuza eminim. Hadi sevgiyle, saygıyla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.